Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ee, Pusat'la Haydut'u araziye çıkarttım. Bir de arazide birbirlerine nasıl bir tepki verecekler, anlaşacaklar mı, anlaşmayacaklar mı, nasıl olacak, nasıl bitecek, ee, onları gözlemleyeceğiz. Haydut'un ayağı biraz biraz düzeldi arkadaşlar. Ba- yine iyi basıyor. Normalde basar da onun bir acısını hissettiği için ee, şey yapıyor işte, tedirgin oluyor. Pusat! Ha, Haydut, Haydut'ta bırakacağım oğlum. Bırakacağım, Haydut'ta bırakacağım. Gel. Gel. Haydut dur. Seni de bırakayım, ondan sonra ipte hırlaşırsınız. Dur. Sen şu kamerayı tut. Gel oğlum dur. Dur paşam, dur paşam, dur paşam. Heh. Hadi bakalım anlaşacaksınız, tamam mı? Doğuşmak yok. Hadi bakalım. Oyun oynayabilirsiniz, güleşebilirsiniz ama doğuşmak yok. Heh. Aferin. Aferin size, aferin ha. Hadi bakalım şu aşağı doğru bir gidelim gelelim hadi. Gel. Evet arkadaşlar görüyorsunuz il- ilaç alıyorlar. Yeşillik yiyorlar. Aferin benim oğlum lan. Babaş. Arkadaşlar şeyi Haydut'ta güzel bir daradım. Vallahi kendine geldi. Ee, hatta bunları nasip olursa ikili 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 e, baraja götürüp de yıkayabilirim. Güzel olur. Kendilerine gelirler. Şimdi Pınar'a geldik bakalım. Pusat şuraya bir gir de bir öğret lan Haydut'a. Şuraya bir gir oğlum. Hadi. Havada sıcak. Şöyle bir içine girip çıkarlarsa bir de neşeler yerine gelirse oynarlar arkadaşlar. Hadi lan suya gir oğlum. Pusat. Herhalde girecek arkadaşlar. Hadi oğlum. Pusat o, o taraf pis oğlum. Gel bu tarafa. Orayı da bir temizleyelim ya. Orayı yo, yosun tutmuş arkadaşlar şu Pınar'ın şeyi. Hah aferin benim oğluma. Aferin bak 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 haydut. Haydut. Haydut haydut haydut. Bak nasıl girdi o. Bak Pusat nasıl girdi bak gel. Haydut. Al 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 al. Al. Haydut. Aferin lan sana. O bu iş. Gel haydut. Gel oğlum. Ha bir de sen gir oğlum içine. Oradan içme, oraya içme. Arkadaşlar haydutu yavaşça içine bırakacağım. Alış oğlum alış alış. Hadi gir bir daha. Hadi bir daha gir oğlum. Gel. <laughs> Hızlı. Şu buranın betonu kırılmış arkadaşlar. Onun betonuyla şurayı bir temizleyelim.
Bir dahaki sefere buraya bir kürek getireyim arkadaşlar da. İçini komple temizleyeyim ya. En güzel öyle olur. Yoksa böyle temizlenmiyor. Hadi baba. Gel babam gel. Gel. Şu ayağın var ya. Şu ayağını bir sokak oğlum içine. Hadi gel. <laughs> Girdi bak. <laughs> Niye girmiyorsun oğlum? Ayağını içine sok gel. Pusat gel buraya oğlum. Gel Pusat. Pusat şuna bir göster la, gel la. Gel babuş. Vallahi keşke Yama, Yaman'ı da getirseymiştik arkadaşlar. Çok güzel anlaştılar. Hiçbir sıkıntı yok. En azından hep birlikte oynarlardı, ederlerdi. Vallahi pusatta mı koku aldı? Ne oldu arkadaşlar? O da ufaktan dönüyor yani. Yavaş gel. Aslan parçaları bunlar. Aslan aslan. Gel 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 gel. Babacığım oğlum, babacığım oğlum, babacığım oğlum. Üstüne başına bağla. Kirli misin sen lan? Pasaklı mısın sen lan? Ha? Değil mi lan? Be, böyle beyaz be, beyaz tonlu köpeklere de hemen kirleniyorlar arkadaşlar. Hiç gitmiyor vallahi. <laughs> Yavaş aslan. Aslan. Ay ayağım pis. Her, her yerim pis. Dur. Arkadaşlar bunlar bir şey gördü ya. Niye gidiyorlar acaba? Bu, bu haydut. Anam kartalı yakalayacaklar vallahi. Ana <laughs> kartalımış lan. <laughs> Az, anam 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 anam. Vallahi az daha yakalayacaklar da ha. Ulan pusat. <laughs> Haydut ne, haydut ne gidiyor öyle la? Anam maşallah oğlum. Gel oğlum gel, onu yakalayamazsınız gel. Gel. Aferin lan size. Kartal yakalayabildiniz mi lan? Ha? <laughs> Dürzüler.
Arkadaşlar çiftler bizden önce geldiler, dürdüler, yakalayamadım, bağlayamadım. Hani burada e, kavga ederler diye. Aşağıda pusat e, koyun derisi vardı, onu almış. Haydut da orada hemen, bunlar doğuşmamışlar da iyi ki. Yine de hemen emniyetimizi alalım. Gidelim onu, haydutu bağlayalım. Ondan sonra pusatı alırız. Burada boğuşabilirler, dalaşabilirler. Vallahi bugün keşke Yaman'ı da götürseymiştik arkadaşlar. Güzel de oynadılar, ettiler, gezdiler. Hop verin benim azlarıma lan. Neyse bir dahaki videoda Yaman, Yaman, Pusat, Haydut gezeriz nasip olursa. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.